Herkese merhabalar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nız sevgili arkadaşlar. Bugün ilk bonus videomuzla karşınızdayım. Sıfır olan arkadaşlarımız için bu ilk iki günün çok önemli olduğunu söyledim. Ve bugün bir bonus videomuz var. Bu bonus videosunda toplama, çıkarma, çarpma ve bölmeyi ben nasıl yapıyorum? Hızlı bir şekilde kalem kullanmadan bunu nasıl hallediyorum size göstermeye çalışacağım. Öncelikle ortaokul ve ilkokulda bazı hocalarınızın size dediği mutlaka kalem kullan baksana not vermem konusu rafa kalkmıştır. Sevgili arkadaşlar, iki uç vardır. Biri kalem kullanmak her şeyde, diğeri de akıldan yapmak. Tez şudur: kalem kullanmazsan işlem hatası yaparsın. Hayır, kalem kullanırsan işlem hatası yaparsın. Kalem kullanmazsan çok daha sağlam ve referanslı bir şekilde bölme, çarpma, toplama, çıkarma yapabilirsin. Şimdi ben nasıl yaptığımı size göstereceğim. Neden bunu özellikle bonus video olarak gösteriyorum? Çünkü sizlerin en büyük sorunu bu 4 işlem işini çözmek. Ve siz toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi hızlı yaparsanız artık o zor soruların, uzun soruların size ne anlatmak istediğine odaklanabilirsiniz. Yoksa bir sayıyı bir sayıya bölmek kafanızda sürekli bir soru işareti oluşturuyorsa işimiz çok zor veya çok büyük bir zaman kaybı ortaya çıkacaktır. O yüzden de sizin full yapabilecek seviyeye gelmeniz için iyi bir 4 işlem yapıcısı olmanız gerekiyor. Benim iddiam bu. İlk aşmamız gereken yer burası sevgili arkadaşlar. Ama şunu da söyleyeyim, bu biraz zamanla gelişecek. Kritik olan eski alışkanlıklarınıza dönmemek. Ben bunu size öğretiyorum ya, sizin de her bir işlemi bunun gibi yapmaya çalışmanız. Ve ben tüm kamp boyunca yaptığım tüm işlemleri bu mantıkla yapacağım ve size anlatacağım. Ama bu mantığı anlatmak için size böyle ayrıca bir bonus video oluşturdum. Şimdi gelin bildiğiniz toplama, çıkarma, çarpma, bölmeye başlayalım. Peki ben akıldan nasıl yapıyorum? Bunu size göstereceğim. Bonus videomuz başlasın efendim. Evet sevgili arkadaşlar, bildiğiniz toplama işlemi karşımızda. Şimdi gelelim buraya. Bakın burada bazı sayılar verdim. 1 9'un eşidir. Ne demek eşi? Bunlar birbirini tamamlar. Nasıl tamamlar? 1 artı 9 10 eder. 2 8'in eşi, 3 7'nin eşi, 4 6'nın, 5 de 5'in eşidir. Bu eşi olma olayı oldukça önemli. Çünkü bakın burada 8 ve 2 bunlar birbirini tam 10'a tamamlar. Yani buranın 20 çıkacağını sizin hemen öngörmeniz gerekiyor. Veya burada bakın 10 artı 20 ikisi de 0 olduğu için burası direkt 30 geliyor. Yani aslında burada birbirini sıfıra tamamlayanlar, 10'a tamamlayanlar varsa bu bizi rahatlatıcı bir etki yaratacak ve biz bu şekilde parçalayacağız. Bunlara dikkat edecek parçalayacağız. Bakın burada da 23 ve 17 var. Ne yapacaksın? Aslında bu gördüğün şey şu demek. Sen 23'e Önce 7'yi ekle, sonra 10'u ekle. Bak bu çok zekice. 23 artı 7 ne eder? 30. Bir de 10 eklersen cevabın kaç oldu? 40 oldu. Yani önce gönlünü rahatlatıyorsun. Ne yapıyorsun? Önce onu sonra sıfırlı bir şey yapıp sonra geri kalanını eklemek zaten oldukça kolay bir durum oluyor. Yani bu birbirini 10'a tamamlayanlarla bolca işlem yapacağız ve işlemlerde kullanacağız. Peki hocam burada gördüm birbirini 10'a tamamlamayan bir sayı var. 23 artı 18, bunu nasıl yapacağım? Okey. O zaman diyeceksin ki ben 23'e eğer 17 ekleseydim, yani bak şöyle düşün. Öncelikle ilk olarak şunu yapabilirsin. Şöyle bunu da sileyim hatta. Hatta şöyle yapalım. Buna ben 7 ekleyeceğim. Artı bir de 11 ekleyeceğim. Doğru değil mi? Bak 23'e 7 eklersem kaç oluyor? 30. 11 eklersem 41 oluyor. Yani bunu tabii ki de ben burada yazıyorum ama sen yazmayacaksın. Sen bunu kafandan yapacaksın. 23 artı 18. Önce bir 7 ver 30 olsun. 11 kaldı. 41. Bu kadar. Şimdi devam ediyorum bak. 16 artı 45. Hemen bakalım. Şimdi 16 dediğimiz şey ne? 5 artı 11 doğru değil mi? Okey. Burada 45. Şurada bir tane 45 var. 45'e 5 ekle. 50 oldu. 50'ye 11 ekle. Cevabımız ne? 61. Bak saniyeler içinde hallediyorsun. Ha, ya da şöyle de yapabilirsin. Bak 45 ya. 45'e önce bir 10 eklersin. Ne etti? 55 etti. Şimdi de 6 var. Doğru değil mi? 6 ne demek? 5 eklemek 1 eklemek demek. Yani ne oldu? 61 oldu. Yani bu şekilde eldeki sayıları parçalayıp eklediğin zaman seni çok rahatlatıyor zaten bu. Bak devam edelim mesela. Bak buraya gelelim. Buradaki 35 artı 42. Okey. 35 artı 42. Şimdi ne yapalım diye düşünüyorum. Bak. Şimdi bir kere bu çok daha rahat bir soru. Neden çok daha rahat bir soru? Bir kere burada 35 ve 40 ve 2 var. Yani bunu toplamak çok kolay. Hani bunu zaten normalde altta da toplayanlar da çok hızlı yapar buradakini. 30, yani 30 ile 40 topla 77. Hemen 77. Direkt bunu söyleyebiliriz. Ama durum şöyle geldiği zaman ortalık karışıyor. Peki nasıl yapalım? Bak çok basit yapalım. Şöyle yapalım. Şimdi burası 48 ya. Bunu 10'a tamamlayan ne? 2. Bak burası ne olsun? 33 artı 2. Burası da kaç? 48. Bunu kafanda düşünüyorsun. Burası kaç oldu? Şurası, şu gördüğün yer 50 oldu. 50'ye 33 ekle. Cevabımız hemen buradan 83 oluyor burada. Ya da şöyle de yapabilirsin. 48 artı 30 artı aslında 2 artı 3 oluyor aslında burada kısım. Yani şunu yapabilirsin. 48'e 30 ekle 78. Şimdi 5 ekleyeceksin ya. Önce 2 ekle 80, 3 ekle 83. Ama ben ilkini bunu daha fazla tercih ederim. Yani şu benim daha aklıma yatan bir kısımdır. Yani böyle parçalayıp eklemen gerekiyor. Şimdi geldik buraya 38 artı 9. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir mantıksız videolar görüyorum. TikTok'ta çokça görüyorum böyle videoları. Ben de zaten biliyorsunuz düet atmaya bayılırım böyle videolara. Şimdi bak diyor ki eğer diyor bir sayıya 9 ekleyeceksen evet. Buraya diyor gel diyor bundan diyor 1 ekle. Evet. Buradan da 1 çıkar. Evet. Cevap kaç oldu? 47. Alkış. Çocuğum böyle bir şey gerek yok yani. Bu böyle bir ezber değil. Hatta böyle şey var. Kökün içinde topluyor mopluyor falan. Abidik gubidik işler. Bakın. Eğer size birisi bir şeyi doğru öğretip öğretmediğini nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Size öyle bir tarz anlatır ki soruyu veya konuyu onu Genel bir toplamda uygulayabilirsiniz. Soru başı uygulayamazsınız. Mesela bak, bu soruları görünce bu yapılır. Yanlış. Ben öyle anlatmam. Ben derim ki bu soru tarzlarını gördüğünüz zaman aklınıza en uçlar gelsin. Bak bu bir genel mantıktır. Zaten iyi matematik çözücüsü ancak bu şekilde olabilir. Ama bunu görünce bunu yap, bunu görünce bunu yap, bunu görünce bunu yap, bunu görünce bunu yap. Hayır. Kesinlikle kabul edilemez arkadaşlar. Çünkü zaten onu görmeyeceksin. O net yani. ÖSYM'nin sorduğu sorular yani çok daha tuhaf, çok daha orijinal olabiliyor. Yani sen gidip onu görünce bunu yapacağını ezberlersen soru falan çözemezsin. Bak genel mantığı, genel çerçeveyi hep öğrenmeye çalış ki aynı mantığı gidip bambaşka alakası bir soruda da uygulayabil. Zaten maharet budur sevgili arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi burada ne yapacağız? Tabii ki de bunu yapmıyoruz. Ne yapabilirsiniz? Şimdi bak 38'e 10 ekle 1 çıkar. Aynı şey zaten. 10 ekle 48 1 çıkar. 47 yani. Yani 9 eklemek yerine 10 ekle 1 çıkar. Bu da mantıklı bak. Bu çok daha mantıklı yani. Şimdi diyeceksin ki hocam aynı şey. Aynı şeyi de size ezberletmeye çalışıyorlar. Bu olmaz. Şimdi devam ediyorum. Hatta şöyle şeyler de var mesela. Eksi 5 artı 3 eşittir kaç? Peki tamam eyvallah. 1, 2, 3, 4, 5 tane eksi. Okey. 1, 2, 3 tane artı. Okey. Sonra diyor ki bakın arkadaşlar bu artı bu eksiği götürür. Bu artı bu eksiği götürür. Bu artı bu eksiği götürür. Evet. Burada eksi 2 kaldı. O zaman bunun cevabı eksi 2'dir diyor. Kabul edilemez ya. Kabul edilemez. E tamam güzel. Bunu yapan sevgili arkadaşlarım şunu da yapsam. Eksi 589 artı 264. Hayda. Hadi başlayalım. Eksi eksi. Abi böyle iş mi var? Böyle olmaz sevgili arkadaşlar. Bunu nasıl anlatmanız gerekiyor? Şöyle anlatmanız gerekiyor. Mantığı budur. Bunlar sayı doğrusunda birer sayıdır sevgili arkadaşlar. Sayı doğrusundaki sayı bakın şöyle çizdim. Çizdim. Burası 0. 1, 2, 3, 4, 5. Burası eksi 5. Şimdi eksi 5'ten 3 ileri gelecekmişsin. 1, 2, 3 ileri geldi. Ne geldi? Eksi 2 geldi. Bu yüzden aslında 3 ekliyorsun. Yani biri eksi, biri artı olduğu zaman o yüzden aslında büyük olanın işareti bak büyük sayı değeri olarak 5 daha büyük. Büyük olanın işareti sonuç olarak çıkıyor. Bunları birbirinden o yüzden çıkarıp eksi 2 bulmuş oluyorsun. Yani gidişat budur sevgili arkadaşlar. Bunu böyle anlarsanız olay daha ileri seviyelere gidebilir. Şimdi araya bunlar gitti. Şimdi 72'ye 19 ekleyeceğim. Ekleyelim hemen düşelim. Nasıl ekleyeceğiz? Bak 72'ye mesela 20 eklersen 92 olur. 1 çıkarırsan 91 olur. Bak bu da kabul. Şu da olur. 72'ye ben önce 8 eklerim hocam, sonra 11 eklerim. Bu da kabul. Bak 72'ye 8 ekle, onu tamamla 80. 11 ekle 91. Çok hızlı bir şekilde toplama çıkarma yapmış oluyorsun. Senin yumuşak karnın 4 işlem kesinlikle olmaması gerekiyor diyelim. Şimdi hemen gelelim buradaki kısma. Buradan devam ediyoruz. 120 artı 240. Şimdi 120 artı 240 bakın burada. Şimdi buradaki sonu zaten bunun sıfırla bitecek. Aslında 24 ile 12'yi topluyorsun sen burada. Şimdi 24 ile 12'yi toplayacaksın. Önce 10 ekle 34, 2 ekle 36. Bak 360 oldu gördüğünüz üzere. Bak kafadan yapıyorum bu konuları. Bak geldim buraya. E hocam ben bunu nasıl yapacağım? Bu nasıl bir şey? Çok basit çocuğum. Bu 119. Gıcık bir sayı.
Ver çocuğum bundan bir tane bir buraya. Buraya kaç oldu? 120. Bu kaç oldu? 247. Hadi gel başlayalım. Şimdi bak 120 ile 240'ı bir de 7'yi toplayacaksın. Aslında olay bu. Bak şu ikisinin toplamı 360. Bir de 7 ekliyorsun. Aslında 367. Yani birinin sonunu sıfırla yapmak seni rahatlatır. Tabii bunu aklından yapacaksın. Ben bunu şu an yazıyorum. Bakın şunu demeyin. Hocam bu daha zormuş. Hayır arkadaşlar yazmayacağım. Kafamdan yapacağım. Bak yapıyorum. 119 artı 248. 119'a 1 ver. 120, 247. 240, 120, 367. Bak bitti, hemen buldum gördüğünüz üzere. 8 artı 9. 17'nin 7'si. Elde var bir onluk. Elde var bir onluk yok. Şöyle bir bölme yok. Böyle çizip 2'ye bölünür, 2'ye bölünür yok. Siz Mathman'in öğrencisiniz sevgili arkadaşlar. Ya böyle yapılır ya da böyle yapılır. Bu iş böyle yapılacak. Bugün bunu anlamaya çalışın. Benim burada çözdüğüm soruları tek tek siz de toplamaya çıkarmaya bu yöntemlerle çalışın. Ayrıca tüm kamp boyunca tüm toplama çıkarmaları bu şekilde yapacağım için siz bunu çok iyi bir şekilde kavrayacaksınız. Mesela geldik buraya. Hemen akıl yürütün ben çözmeden önce. Ne yapalım? Arkadaşlar bundan buraya bir 2 vereyim. Bu kaç oldu? 30. Bu kaç oldu? 21. Çok kolay. 30 artı 21 ne geldi? 51. Devam ediyorum. Bak 140. Aa, 6 ve 4. Buradan bir tane 4 verdim. Burası kaç oldu? 130. Burada ne kaldı? 40. Bu 170 çocuğum. Kaç yaşında insansın? Bak kaç yaşında adamsın. Bu olmaz. Hemen tık tık yapacaksın. Şimdi geldim buraya. 818 163. Hocam ben hiç böyle bir şey toplayamam ya. Nasıl toplayacağım ben? Dedin. Hemen gel bakalım. Şundan şöyle bir 2 verelim. Burası kaç oldu? 820 artı 161. Yani 820'ye 160 ekle. Yani 100 ekle 920. 60 ekle 980. 981. Bak olaylar bitti hemen. Bak bunu kafadan yapıyorum. Bu şekilde. Bir tane ona, bir tane, bir tane ona vereyim. Sonu sıfırlamak benim çok işime yarayan bir kısım arkadaşlar. Bunu en azından toplama çıkarma için özellikle size göstermeye çalıştım. Peki şimdi gelelim çıkarmaya. Şimdi çıkarmada nasıl çıkaracaksın? 32'den 13 çıkarmak istiyorsun. Bir kere mantıken şöyle düşün. Eğer ben 32'den 12 çıkarsaydım sonu sıfırlı bir şey geliyordu. Aslında 32'den 12 çıkaracağım, bir de 1 çıkaracağım burada. Şimdi 32'den 12 çıkarırsam hani 10 çıkar 2 çıkar. Zaten bu aynı, bakın sonları aynı olan sayıları çıkardığım zaman sonu sıfırlı bitiyor. Aslında burası kaç oluyor? 20 oluyor. Bir de 20'den 1 çıkaracağım. Ne geldi? 19 geldi gördüğünüz üzere. Yani aslında bak yine parçalıyorum. Bu kafanda parçalama olayı önemli. Mesela 96'dan 28 çıkaracağım. 96'dan önce 26 çıkarırım, sonra 2 çıkarırım. 26 çıkarırsa buraya 70 zaten. Bir de 2 çıkar 68. Bu şekilde. Çok hızlanıyorum. Bak geldim buraya 86'dan 19 çıkaracağım. Okey. 86'dan bu sefer de farklı yapıyorum. 20 çıkarıyorum. 20 çıkarıyorum. Sonra da 1 eklerim sonra. 20 çıkar 66. 1 ekle 67. Olaylar çok basit. Ya sonra 9 olunca da fazlasını çıkarıp 1 ekliyorum sonrasında. Bu da olur arkadaşlar. Bu da gayet mümkün. O yüzden bak bu şekilde 86 abi sonu sıfırlı bak. 86. Mesela sonu sıfırlı olanı çıkarmak veya sonu sıfıra denk getirmek çok önemli. 86 eksi 20 66 1 67. Bitti. Çok hızlısın. Şimdi devam ediyorum. Geldim buraya. 128'den 67 çıkarım. Hadi arkadaşlar sizdeyiz. 128'den 67'yi çıkaracağız. Yani bu 128 dediğin şey ne? Aslında bu hani 1 artı 127 eksi 67. Yani 127'den 67'yi çıkarırsan sonları aynı zaten. Aslında 120'den 60'ı çıkarıyorsun. Burası 60. Bir de başında 1 var. Yani burası 61 oldu. Yani parçaladın, tekrar hemen topladın kafanda. 56'dan 29 çıkaracağız. Evet, ne diyorsunuz? 56'dan 30'u çıkaralım değil mi? 56'dan 30'u çıkarsan kaç kalır? 26. Ama sen 30'u çıkardın. Bir de bir tane eklemen gerekiyor. Yani aslında burası 27 gelmiş oluyor arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde yapabilmiş oluyorum. Şimdi geliyorum buraya 45'ten 18. 45'ten önce bir 15'i çıkarırım. Sonra bir de 3'ü çıkarırım. 45'ten 15'i çıkar 30. Bir de 3'ü çıkar 27. Çat çat. Olaylar bitti sevgili arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde yapacağız. Yani biraz böyle matematik sizin için zulüm olmaktan çıkmalı. Yani aa, ölüyorum, yapamıyorum, bunları böyle çözemiyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu zaten böyle bir aktığı zaman siz böyle bir 3-4 videodan sonra wow falan olacaksınız. Şu an birinci, ikinci video sıfır olan arkadaşlar için bakın bu iki gün uzun uzun videolar attım. Ödevinizi az verdim. Ama bir sonraki videolar tamamen yaratıcılık üzerine kurulu videolar olacak arkadaşlar. Sizler aslında sınav tarzı olayını tam kavrayacağınız videolar olacak. Bu önemli. Şimdi devam ediyorum. Hemen başka çıkarmamız var mı? Başka çıkarmamız yok. Şimdi gelelim çarpmaya. İşte 6 kere 8 48, 6 kere 6 36. Şimdi bakın sizin history'niz olmalı. Bak referans nokta. Hocam ben 6 kere 7'yi bilmiyorum ya. E çocuğum 6 kere 7 bilmiyorum da 6 kere 6'yı da biliyorum. Tekerlemesi de var. 6 kere 6 36 bilmem ne bilmem ne ayağa kaydı falan filan. 6 kere 6 36. Abi 6 kere 7 bir tane daha 6 eklemek. Yani 6 tane 6 7 tane 6. Bir kere 6 eklemektir. Yani sen aslında 36'ya 6 ekleyeceksin. Hocam ben 36'ya 6 da ekleyemiyorum. Ya yok artık sen bak 36'ya 6 ekleyeceğim. Önce 4 ekle sonra 2 ekle. Bak sonu 0 yani 42 yani. Hemen bak 42. Kafandan tabii 36'ya 6 ekle. Önce 4 sonra 2 hemen. 4'e 2 diye böl ekle ekle 42'yi bul. O zaman ne geldi? O zaman bu 42'ymiş. Bak buradan buldun, referans noktan var. 7 kere 7 49. Hocam ben hayatım boyunca 7 kere 8'i ezberleyemedim. Ya olabilir ama artık yani historine katmaya da çalış. Ama 7 kere 7'yi biliyorsun 49 olduğunu. 7 kere 7 49 ise bu 8 kere 7. Yani bir tane 7 fazla. 49'a 7 ekleyeceksin. 49'a 7 ekleyeceksin. Önce 1 ekle 50. Sonra 6 ekle. 56 yani hemen böyle bak. Tık tık sıfıra tamamla tak tak hallet olayları. Seri. Seri önemli. Ne diyorduk? Ha, geldim buraya. Şimdi 5 ile çarpmak. Arkadaşlar 5 ile çarpmanın olayı şu. Şimdi bu yanındaki sayı 18 ya 18'i 2'ye böl 9, yanına da 0 koy 90. E tamam böyle zaten TikTok'ta da anlatıyorlar. Bunun farkı ne? Bakın anlatıyorum arkadaşlar. 18 dediğiniz sayı 9 çarpı 2 çarpı 5'tir. Bak böyle yazabilir miyim? 9 çarpı. Bakın burada şuradaki 2 kere 5 ne eder? 10 eder. Aslında bu 9 çarpı 10'dur. Yani 90'dır yani burası. Anladınız mı? Bak neden bunu aslında 2'ye böldüğün zaman ne oluyor? Şunu 2'ye böldüğün zaman şuradaki 2'yi yok etmiş olsun. 9, direkt gelmiş oluyor. Yani şurada 2'yi yok 9, 9'u görüyorsun. Yanına 0 koyuyorsun. 90 buluyorsun yani burada kısmı. Mesela burada da öyle. Mesela bunun sonucu ne? 40 direkt. Hemen 8'i 2'ye böl. 4 hemen yanına 0 koy. Ama aslında bu ne? 4 çarpı 2 çarpı 5. Bak 2 çarpı 5 kaç eder? 10. Aslında burada bir tane 4 var aslında. 40 yani bunun sonucu. Bu şekilde buluyorsun. Mesela 12 çarpı 5. Hadi siz bulun.
60. Tebrik ediyorum. 60. Bak 2'ye böl 6. 6 oluyor. Yani 6'nın yanına 0 koyacaksın. Neden hocam böyle? Çünkü çocuğum bu 6 çarpı 2 çarpı 5. 2 kere 5 10 eder. 6 çarpı 10. Yani bu aslında 60 demek. Hocam 13 2'ye bölünmüyor. Ben bunu yapacağım. Çocuğum 13 2'ye bölünmüyorsa 12'de mi bölünmüyor? Az önce 12'yi çarp bir tane 5 ekle. Yani 13 çarpı 5'i de ille de her şeyi de devletten bekleme. O zaman dersin ki 12 kere 5. 12 kere 5 hemen 12 kere 60. Bir 5 65. Okey. 65 bak 15 kere 5. Hadi hadi. Diyeceksin ki hocam 14 kere 5 böl hemen 70'ti bu. Ha, okey. Bir tane 5 fazlası. Hocam 75 o zaman ya. Siz bize çok kolay sorular soruyorsunuz böyle. Yani o zaman bir geriden bir 5 ekleyerek yaparsın bölünmüyorsa yani. İlla gerilmene gerek yok. Şu 9'ları göstermek istiyorum. Belki çocuklukta size anlatılmıştır ama. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki mantık şu. Şimdi bakın. Şu yandaki sayının hep 1 eksiği. Bakın 1 eksiğine 0. Onu 9 toplamı 9'a tamamlayan 0 9 aslında. 9 yani. Bak burada 1 eksi 1. Onu toplamı 9'a tamamlayan 8. Bak 1 ile 8'in toplamı bak 18. Yani 1 ve 8 9 eder. Bak 1 eksi 2. Onu 9'a tamamlayan 7 yani. 2'yi 9'a tamamlayan 7. Bak 1 eksi 3. Onu 9'a tamamlayan sayı 6. 36. Sonra bak 1 eksi 4. Onu 9'a tamamlayan 5. 1 eksi 5. Onu 9'a tamamlayan 4. 1 eksi 6. Onu 9'a tamamlayan 3. 1 eksi 7. Onu 9'a tamamlayan 2. 1 eksi 8. Onu 9'a tamamlayan 1. Şimdi hocam 9 kere 16. Hayda. Al başına bela. Bunu nasıl yapacaksın? Bunlar okey. Bunlar okey hocam. Bunlar okey. Bunu nasıl yapacaksın? Şöyle yapacaksın. 9 kere 16. Bir 10 kere 16 olsun. Bak 10 kere 16. Ne etti? 160. Şimdi burada kaç tane 16 var? 9. Burada 10 tane 16 var. Şimdi bak 9 kere 16'yı bulmaya çalışırsan 10 kere 16 160. Aslında bir tane 16 eksik. Yani 160'tan 16 çıkaracaksın. Bak 160'tan 16 çıkaracağım. Bir 10 çıkar 150. 6 çıkar 144. Gördüğünüz üzere 144 geldi burası. 9 çarpı 22. 10 çarpı 22 olsun. Bu kaç eder? 220. Aslında bu 9 tane 22. Yani bir kere 22 çıkaracaksın. Bak 220'den 22 çıkarıyorum. Önce 20 çıkardım 200. Sonra 2 çıkardım 198. Gördüğün üzere buldum. Yani aslında ben 10 çarpıdan yapıyorum. Sonra bir kere o sayıyı çıkarıyorum yani geriye kalan. Bu şekilde çarpmış oluyorum. Bunu size bir kere gösteriyorum. Siz de böyle yazıp yazıp kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama amacım şu burada. Yani mantığı anlayın. Yani bakın çok bakın hızlı çıkarmayı da yapıyorum. Önce 10 sonra 6. Tık tık bölerek çıkarıyorum. Yani parçalayarak çıkarıyorum. Bu şekilde gitmiş oluyorum. 13 kere 13. 13 kere 13 169. Mesela bunu aklına tuttun. Bu senin referans noktan ki köklü sayılar göreceğimiz için bunu tutacaksın aklında artık. Güzel. Hocam ben 14 kere 14'ü bilmiyorum. Bak şimdi dikkat et. 13 kere 14'ten 14 kere 14'e gitmek için bak araya bir şey koyuyorum. 13 çarpı 14. Bak fark ettiysen şurası 1 arttı.
Burası sabit kaldı. Sonra burası 1 arttı. Burası sabit kaldı gördüğünüz üzere. Aslında durum şu. Bu ne? 13 tane 13'tü. Bu ne? 13 tane 13 tane 13 vardı. Burada da 14 tane 13 var. Yani aslında burası 169'a bir kere 13 ekledin sen. Şimdi tekrar buraya geliyorsun. Burada bak 13 tane 14 var. Burada 14 tane 14 var. Aslında burada ne yapıyorsun? 169'u az önce 13 ekledin ya. Bunun yanına bir de 14 ekliyorsun. Yani fark ediyorsan 13 kere 13'ten 14 kere 14'e giderken aslında bir kere 13, bir kere 14 ekliyorsun. Çünkü bak 13 kere 13, 13 kere 14, 14 kere 14. Yani bir kere 13, bir kere 14 ekledin. Yani bir kere 13, bir kere 14 ne demek? 27 eklemek demek. Yani 169'a 27 ekliyorsun aslında buradaki durumda. E şimdi hocam ben bunu zaten 14 kere 14'ü biliyorum ezbere. E bu 196. Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir kere 169'a 27 de ekleyelim hemen. 169'a 27 ekliyorum. Bak hazır mısın? Tabii ki sen cool olduğun için buraya 1 verirsin. 170 kafanda tabii. Bu da 26. Hocam bu 196 zaten. Eyvallah sağ ol. Çok haklısın. Peki neden bu önemli? 31 çarpı 31. E hocam ben onu şey yapamam. Hep bilmem bir kere bilmem ne bilmem. Hayır öyle bir şey yok. Bak izle. İzle. 30 çarpı 30 kaç? Arkadaşlar burada sonu sıfırla bitiyor. Bak sonu 2 tane sıfır var ya. Sonunda yine 2 tane sıfır olacak. 3 kere 3 9. 900. Sen 30 çarpı 30'dan 31 çarpı 31'e gitmek için bir kere 30, bir kere 31 ekleyeceksin. Bir 30, bir 31. Yani ne ekleyeceksin? 61 ekleyeceksin. Yani bu 961 oluyor. Bak çat diye buluyorsun hemen. 41 çarpı 41. Çocuklar 40 çarpı 40 kaç? Bakın sonunda 2 0 var. Sonra 2 0 ekliyorum. 4 kere 4 16. 1600. 41 çarpı 41 ne? Çocuğum 41 bak 40 çarpı 40'tan 41 çarpı 41'e bak bir önce 41 çarpı 40 yapıyorsun. Sonra 41 çarpı 41 yapıyorsun. Yani bir kere 40 bir kere 41. Yani 81 ekliyorsun. Yani burası ne oldu? 1681 oldu. Bak çat diye buldum. Çok hızlıyım gördüğünüz üzere. Şimdi devam ediyorum. 28 çarpı 19. Güzel. Hadi bunu yapalım arkadaşlar. 28 çarpı şöyle şöyle 28 çarpı 20 yaparım. Bir kere sonu sıfırla bitecek gördüğünüz üzere. Şimdi bak 28'de 2'yi çarparsam ne olur? Bak 28'de 2 çarpıyorum. Bak 28'de 2'yi çarpıyorum. 28'de 2'yi çarpıyorum. Bak. 20 ve 8. 20 ile 2'yi çarpıyorum. 40. 8 ile 2'yi çarpıyorum. 16. Şimdi tekrar toplayayım. 56. Yani burası o zaman 560'mış. Ama sana burada ne diyor? 19 tane 28. Sen 20 tane 28. Yani bir kere 28 çıkaracaksın. Bak 28 çıkarıyorum. Hazır mısın? Bak 28 çıkarıyorum. 560'tan önce bir 20 çıkardım. 540. Sonra 8 çıkardım. Zaten 8 tamamlayan şey 2'dir. 500 kaç oldu? 32 oldu. Bak cevap 532'ymiş gördüğünüz üzere. Çok hızlı bir şekilde bunu yaptım. Bak ne yaptım? 28'de 20'yi çarptım. Bir kere 28 çıkardım. Gayet mantıklı şimdi. 32 çarpı 11. Arkadaşlar 32 çarpı 10 yaparım.
320 olur. Bu 11 kere 32'ye. Bir kere 32 ekleyeceğim. Yani bir 30 ekle 350, 2 ekle 352. 352 oluyor. Bunun sonucu hemen çat diye buluyorum. Yani bakın parçalama kısmı çok önemli. Şimdi 64 çarpı 58. Hocam ben bunu nasıl bulacağım? Ya bulma. Her şeyin sonucunu bulmak zorunda değilsin ki. Biraz da kafaya çalıştır. Her şeyi çarpmak zorunda değilsin. Bak, bak şıklara. Bunun sonu neyle bitiyor? Şöyle bunun sonu neyle bitiyor? 4 ile bitiyor. Bunun sonu neyle bitiyor? 8 kere. 4 kere 8 32'nin ikisi. O zaman son şıklarda son 2 ile biten cevabı işaretle. Her şeyi çarpmak zorunda değilsin yani. Yani illa da 64 çarpı 58 yapmak zorunda değilsin. O yüzden de ki ulan 64 kere 32'nin 2, o zaman bunun sonu 2 ile biter. Şıklarda bir tane 2 ile biten var. O zaman işaretle abi. Ne uğraşacaksın? Onunla mı uğraşacaksın? Devam ediyorum. 32 çarpı 15 demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar 32 çarpı 15'i nasıl yapabilirsiniz? Şimdi 32 çarpı 10, 32 çarpı 5. Böyle ikiye ayırabilirsiniz. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Bakın arkadaşlar bir şeyi 15 ile çarpmak onu 10 ile çarpıp yarısını üzerine eklemek demek. Yani 10 ile çarptığın zaman 320 olduğunu biliyorsun ya. 320'nin yarısı da 160. Zaten bu 160 olacak. 160'ı bunun üzerine ekleyeceksin. Yani 160 ekleyeceksin. Yani bu ne olacak? 480 olacak burası. Şimdi şöyle yapalım. 32 şöyle de yapabilirsin. 30'a 2. Şimdi gel 30 ile 15'i çarp. 30 çarpı 15. Ne etti? 45. 450 ediyor burası. Şimdi geliyoruz. Bir de 2 ile 15'i çarp. Ne etti? 30. Şimdi topla. 480 yani parçala çarp tekrar topla. Parçala çarp tekrar veya parçala böl tekrar topla. Anladın mı? Mantık bu. 32 çarpı 15'te bu şekilde yapabilirsiniz. Bu da bu. Yani arkadaşlar kavramaya çalışın. Bunu hep akıldan, hep akıldan, hep akıldan. Şu an bunu görmüş olmanız, arka arkaya buna maruz kalmanız bile benim açımdan oldukça önemli. Çünkü ben burada arkadaşlar size şeyi öğretmeye çalışıyorum. Yani bunu en hızlı nasıl yaparsın? Çünkü tüm kamp boyunca böyle yapacağım zaten. Şimdi bakın devam ediyorum. Burada evet bazı şeylerimiz de var. Bölmeye geldik. Şimdi bölmeyi de yapıyorum. Şimdi bu bonus video fazla uzun bir video değil ama çıtır, çerez, hoş. Bundan sonraki metodumuzu gösterecek bize. Bak 63 bölü 3. 63. 60'ı ve 3'ü. Şimdi senin 60'tan önce, 63'ten önce 3'e bölündüğünden emin olduğun bir sayı var. Ne? 60 değil mi o sayı? Şimdi bak. Sen bunu bak bildiğin emin bölme, hani 60'ı 3'e bölmeyi biliyorsun zaten. Sonucunu da biliyorsun. O zaman yani en azından aklına tutma ihtimali çok daha yüksek. Şimdi bak 60 ve 3 diye verdim. 60'ı 3'e böl 20. 3'ü 3'e böl 1. Topla şimdi tekrar 21. Çok hızlıyız. Sen diyeceksin ki hocam zaten 6'da 2 defa var. Bunda bir kere var. Eyvallah haklısın. Şimdi 98'i 2'ye bölerken aynı şeyi yap bakalım. O olmuyor yani bu şekilde. 98'i 2'ye böleceğim. Baba ben 100'ü 2'ye bölerim. 100'ü 2'ye bölersem kaç olur? 50. 98 aslında bir kere eksik yani bir tane 2 eksik. Yani bu ne olur? 49 olur. Ya da şöyle de bölebilirim. 98, 90 ve 8. Böl 2'ye 45, böl 2'ye 4 topla 49. Ama ne gerek var zaten %50 kere varsa 2, 40, 98'de 49 kere vardır. Aman tanrım, 1215'i 3'e böleceğim. Bölerim. 1215. 1200'ü 3'e böl.
Ya zaten 1200 3'e, 12 3'e bölme 4. Zaten sıfırları sonra koyarsın bak. Sıfırları gel tekrar yerleştir. Sıfırları önce çiz. 12 3'e böl 4. Sıfırları 400. Bunu 3'e böl. 5. Sonuç ne geldi? Sonuç 405 geldi bak. Ne kadar rahat. Parçala böl tekrar topla. Ama kafadan, beyninden yapacaksın bunu. Hızlı bir şekilde. Zaten tüm kamp boyunca bunu yapacağım. Geliyorum buraya. 186 3'e böl. Okey. 186'dan önce 3'e bölümden emin olduğum bir sayı var mı? Var benim. Mesela 180 ve 6 diye ayırdım. Kardeşim 180'i 3'e böl. 60. 6'yı 3'e böl. 2. Tekrar topla. 62. Bu kadar. Bu kadar. Devam ediyorum. 105'i 5'e böl. Güzel. Çocuğum 100'ü 5'e bölersen kaç kere var? 20 kere var. 105'te bir tane fazla 5 var. Yani 21 kere var. Bu kadar. Devam ediyorum bak. 326 2'ye böleceğim. Bak sen şu an aman tanrım nasıl yapacaksın? Çok basit. 326. Ya şu yok. Şu yok. 3'te 2 bir kere var. Elde bir, bir kere 2. Bu yok. Bak 326 2'ye böleceğim. 300 ve 26. 300'ü böl 2'ye 150. 26'yı böl 2'ye 13. Tekrar topla 163. Bitti. Bu kadar. Çok seriyim gördüğün üzere burada kısımda. Ve bak bu senin işlem hatası yapma ihtimalini de azaltmış oluyor aslında. Bak bunu kafadan yapıyorsun tabii. Bak şey, mesela ben 326 günlük hayatta 2'ye böleceğim. Bak 326 2'ye böl. 300'ü böl 150, 20, 13, 163. Bitti. Çok hızlıyım. Şimdi 78, 784'ü 7'ye böleceksin. Aman tanrım. Bölelim. 700'ün 7'ye bölümünü çok net biliyorum. Aklımda yani 784'e yakın ve 7'ye bölümünü bildiğim sayı 700. Bu ne? 84. Gel başlayalım. 700'ü 7'ye böl 100. 84'ü 7'ye böl. Bölemiyorsun mesela 84'ü 7'ye. Kardeşim 84 zaten 70 ile 14'ün toplamı değil mi? Bak onu da ayırdım. Şimdi 70'i 7'ye böl 10. 14'ü 7'ye böl 2. Yani 112. 112. Bu kadar. Buldum. Gördüğün üzere buldum. 112. Yani önce öyle ayırdım. Sonra istersen onu bir daha ayırırım. Onları da bölerim. Tekrar toplarım. Yani ben burada hani 700'ü net biliyorum ya 7'ye bölmeyi veya 70'i net biliyorum ya hemen ondan sonuna kadar yararlanırım. Bak yine bak 84 geldi. 70'in bölümünü biliyorum. 14'ü de biliyorum. 70'i 7'ye böl 10. 14'ü böl 2. Topla o zaman 12 kere var. Bu kadar. Geldim buraya. 510. 510 çok gergin bir sayı. Ya ne fark eder ya benim için? 510. Şu sıfırı bir sakladım önce. Şöyle. Sonra sıfırlı gelecek, sonra sıfır. 510. 51'i 3'e böleceğim. 51'e yakın 3'e bölündüğüm sayı var mı? Ne var mesela? 30 var. Aklıma gelmedi ki ben olsam 48'i seçerdim bu arada. 30 ve 21. Başlıyorum. 30'u 3'e böl 10. 21'i 3'e böl 7. Topla 17. Bir de sonunda 0 vardı. 170 gördüğünüz üzere sayı. Ya da şöyle de yapabilirsin. 51 dediğin şey 48 artı 3. 48'i 3'e böl. Arkadaşlar 48'i 3'e bölünce 16. Bunu aklınıza tutun. 48'i 3'e bölünce 16. 3'ü 3'e böl 1. Topla 17. Tabii sonra 0 da var. 170 oluyor. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani 3'e en yakın bölüneni bildiğiniz sayı oldukça kritik. 48'in 3'e bölümü 16. Birçok kere karşınıza çıkacak. Söylemiş olayım şimdi. Bir de size bir şey daha söylemek istiyorum. Onu da söyleyeyim de bari içim rahatlasın biraz. 96.
96 48 çarpı 2 de olur 96'da. 32 çarpı 3 de olur. 32'ye de bölünür. 48'e de bölünür. Mesela burası önemli. 24 çarpı 4 de vardır. 24'e de bölünür. 16 çarpı 6 da olur arkadaşlar. 96 dediğimiz sayı. Bunları en azından bilin. Yani 16 çarpı 6 da gelir yani 96. Aynı zamanda 12 çarpı 8 de olur. Yani 96 12'ye de bölünür, 16'ya da bölünür, 6'ya da bölünür, 8'e de bölünür, 24'e de bölünür. Ya bunları bir kere görmüş olun ki bu sayılar çok fazla karşımıza çıkacak. O yüzden bunları bu şekilde hani rahatlıkla yapabilirim. Şimdi arkadaşlar bunların dışında siz de mesela tüm bu şu an gördüğünüz videodaki şeyleri tekrar çarpmaya çalışabilirsiniz. Aynen bu yöntemle. Size bunu bir kere göstereyim. Aklınızda bir kere böyle bir yöntem olduğu kalsın. Bundan sonra bak diğeri daha kolay gelebilir ama bunu aşmanız gerekiyor. Bunu aşanlar ancak yüksek net yapabilir. Çünkü bu çok kritik. Bakın AYT 2023 sorularına bakın. AYT 2023 sorularında full deneme sorularıydı. TYT kısmı. Bakın hep deneme, klasik deneme soru. Bak çok hızlı deneyen, çok hızlı toplayan çarpan, çok hızlı toplayan çarpanlar öne geçti. Çünkü neden? Çocukluklarından zaten bu işlemleri böyle yapıyorlar. Ki ben de çocukluğumda böyle yapıyordum hızlı 4 işlemi. O yüzden hızlı 4 işlem çok önemli. Klasik sorularda rahat rahat deneme yapıp hemen o cevapları bulup bulup hani o doğru mu yanlış mı hepsini tek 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 yazmak yerine doğru mu yanlış mı denetlemek için de çok kritik. O yüzden bu bonus video çok önemli. İlk gün özellikle paylaşmak istedim. Benim yöntemim bu. Tüm kamp boyunca bunu size anlatmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.